Evet başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, partimize bugün gelen bu kalabalık bir şekilde gelen kardeşlerimizin heyecanını gördüm. Ben de çok heyecanlandım. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii bölgemizde çok büyük olaylar oldu. Büyük felaketler oldu.
Evet.
Bir taraftan Covid, arkasından ekonomik kriz, arkasından deprem olayıyla alakalı sarsıldık.
Evet.
Şimdi de sel olayıyla alakalı sarsılıyoruz. Ölen kardeşlerimize Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ve yaralı olanlara da Allah şifalar versin. Ve sağlıklı olanlara da Allah sabırlıklar versin. Değerli dostlar, ülkemizin zor bir dönemden geçtiği bu dönemde Tayyip Erdoğan'a, AK Partisi'ne yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar mantığı hepimize mevcut. Yoksa bu felaketlerin altında Türkiye ezilir ve bunun için de bu heyecanı gördüm. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın arkasında hep birlikte onun arkadaşları olarak yoğun bir şekilde Sakarya'da belediye başkanlarımızla, meclis üyelerimizle, ben burada bütün belediye başkanlarını görüyorum, bütün meclis üyelerini görüyorum, ilçe başkanlarımızı görüyorum, sivil toplum örgütlerini gördüm ve bu heyecanı gördükten sonra inanıyorum Sakarya geçmişte AK Parti'ye verdiği oyun daha üstünde oy verecektir. Ve bizim bugünkü müracaatımız hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin.
Amin.
Ve Sakarya'mıza, ülkemize ve dünya insanlığına hayırlı hizmetler yapmayı bizlere nasip eylesin. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.